Derince Limanı ihalesinde sona gelindi. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait Derince Limanı'nın otuz dokuz yıl süreyle işletme hakkının verilmesi yöntemiyle özelleştirme ihalesinin nihai pazarlık görüşmesi gerçekleştirildi. Derince Limanı ihalesinde en yüksek teklifi beş yüz kırk üç milyon dolarla Safi Katı Yakıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi verdi. İhalede elemesiz turların ardından geçilen açık artırmada ilk olarak Yılport Holding elendi. Açık artırma daha sonra Safi Katı Yakıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile diğer şirketler arasında devam etti. İhale Safi Katı Yakıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin en yüksek teklifi beş yüz kırk üç milyon dolar olarak vermesiyle sona erdi. Öte yandan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait liman, Türkiye'nin limancılık faaliyetlerinin en yoğun olarak gerçekleştiği Kocaeli'de yer alıyor. Özelleştirme sürecinin tamamlanmasının ardından limanın yeni işletmecisiyle beraber konteyner alanında Türkiye'de söz sahibi bir liman haline gelmesi bekleniyor.